Uyanmak. Zaman zaman bir alarm sesiyle, bazen bir tokat gibi gelen gerçekle ama çoğunlukla hiç gelmeyen bir fark edişle başlar. Sen hala o odadasın. Perdesi çekilmiş, lambası sönmüş, sesi kısmış bir odadasın. Dışarıdan gelen tüm çağrılara kulakların tıkalı. İçeriden gelen tüm çığlıklara da. Sadece bir uyku değil bu. Bir görmeme hali. Bir görüyormuş gibi yapma hali. Çünkü gözlerin açık ama bakmıyorsun. Hissediyorsun ama işlemiyorsun. Bir duvar gibi üzerine sinmiş alışmışlık. Bazen çok yüksek bir binanın tepesinden atlamak gibidir uyanmak. Çünkü düşmeye alışmışken, yükselmeyi öğrenmek gerekir. Ve sen o binanın tepesinde değil, alt katlarındaki aynalarda tıkanıp kalmışsın. Kendi yüzüne bile bakmadan yaşıyorsun. Hep başkalarının gözünden, hep başkalarının aynasından. Birileri uyan diyor sana. Ama sen bunu saldırganlık sanıyorsun. Biri kendine gel diyor. Sen bunu hakaret sayıyorsun. Biri bu sen değilsin diyor. Sen bu sesi üzerine alınmıyorsun. Çünkü uyuyanlar sadece uykuda kalmaz. Uyanma ihtimaline de alerji geliştirir. Artık sokakta herkes yürürken uyanmış gibi. Yüksek sesle konuşuyorlar, gülüyorlar, bağırıyorlar, yargılıyorlar. Sosyal medyada herkes uyandı. Kimin neyi anlayamadığı, kimin neyi çözdüğü çoktan ilan edilmiş. Ama bu uyanış değil. Bu sadece uykunun içinde rüya görenlerin, kendi uykusunu başkasına anlatma çabası. Ve sen hala susuyorsun. Hala kıpırdamıyorsun. Bir düşün. Kaç yıl oldu kendinle ciddi bir konuşma yapmayalı? Kaç yıldır neden buradayım sorusunu içinden atmaktansa, halının altına süpürüyorsun. Sana bir şey anlatacağım. Uyanmak, bir sabah gözlerini açmak değildir. Gerçek bir uyanış, içindeki tüm gürültüyü susturup, ilk defa kendi sesini duymaktır. Ve o ses, uzun süredir sana bir şeyler söylüyor. Bak, herkes uyandı. Bir sen uyuyorsun. Bir gün herkes kendi hikayesine uyanacak. Ama bazıları önce hikayeyi kabul etmeyi öğrenmek zorunda. Sen daha kendine anlatamadığın hikayelerin içinde yaşıyorsun. Ve bu, uykudan çok daha derin bir şey. Kimi zaman, geçmişte yaşadığın bir kırılmayı öyle ustaca yutuyorsun ki, sanki hiç olmamış gibi davranıyorsun. Ama vücut hatırlıyor. Ses tonun hatırlıyor. Göz kapakların bile hatırlıyor. Birileri bir şey söylediğinde gereğinden fazla tepki veriyorsan, bu, o kelimenin altında biriken eski kelimelerdendir. Sen unutmuş gibi yaparsın ama bedenin yalan söylemez. Bak, kendine anlatamadığın o hikayede belki çocukken ağlayamadığın bir an var. Belki haklı olduğunu söyleyemediğin bir tartışma. Belki de kendinden bile sakladığın bir hayal kırıklığı. Ve o hikayeler, anlatılmadığı sürece içeride bir rüya gibi dönüp durur. Sen uyanamadıkça da o rüya, hayatını yazmaya devam eder. Yataktan çıkmadığın sabahlar.
Birinin gözlerine bakamadığın anlar. Gülmeyi beceremediğin neşeli ortamlar. Bunların hiçbiri kişilik meselesi değil. Bunlar, bastırılmış anlatıların, beni ne zaman duyacaksın çırpınışlarıdır. Çünkü sen uyanamadıkça, o hikayeler senin yerine konuşur. Senin yerine susar. Senin yerine karar verir. Düşünsene. Bir başkası seni terk ettiğinde yıkılıyorsun ama bunun nedenini onu sevmen sanıyorsun. Oysa belki de önceki terk edilişlerinin mezarına çiçek bırakmamışsın. Belki içinden bir çocuk hala, o ilk bırakılmışlığın önünde oturuyor ve beni niye unuttun diye ağlıyor. Bunu konuşmazsak uyanamazsın. İçindeki cümleleri dışarıya çıkarmazsan, kendi hikayeni hep başkasının ağzından dinlersin. Ve dış seslerin sesi bastıkça, iç sesin kısılır. Zamanla içindeki hikaye sana yabancı gelir. Hatta rahatsız edici. Ve sen kaçarsın. Sürekli dışarıya, sürekli daha çok gürültüye, daha çok ekrana, daha çok başkasına. Ama bir gün sessizlikle karşılaşırsın. Kulaklarını tırmalayan bir sessizlik. İşte o an, uyanma vaktidir. Çünkü anlatamadığın hikayeler, susmayı bırakır. Ve o hikayeler fısıldar. Bak, herkes kendi acısını anlamaya başladı. Bir sen hala kendinden saklanıyorsun. Bazen insanlar uyanmak istemez. Bir hayatta kalma içgüdüsü gibi. Sürekli uyumak onlara daha güvenli gelir. Gerçekten uyanmak sana ne getirecek? Yüzleşemeyeceğin gerçeklerle mi? Bunları kabul etmek seni ne kadar kıracak? Bir grup insan vardır. Her şey yolunda dediğinde arkada aslında bir fırtına kopuyordur. Ama sen fırtınayı duymazsan, ona hiç tanıklık etmezsen, o fırtına sana dokunmaz. Bir şekilde onu fark etmemek senin için daha kolaydır. Herkes bir gün gerçeklerin altında ezilir. Ama bazıları o gerçekleri duymazdan gelir, kabullenmez. Onlar uyanmak kelimesini duyar duymaz yavaşça gözlerini kapatırlar. Sanki uyuduklarında her şey daha güzel olacakmış gibi. Ve ne gariptir. İçsel bir huzursuzlukla her gün uyandıklarında hala aynı yalanı kendilerine söylerler. Bir gün her şey düzelir. Uyanmamayı seçen insanlar şüpheden kaçan insanlardır. Gerçeklerin onları parçalamasından korkan, travmalarla yüzleşemeyenlerdir. Geriye adım atmazlar. Çünkü bir adım attıklarında bütün hayatlarının yeniden inşa edilmesi gerektiğini fark ederler. Ve bu, korkunç bir yük olur. Uyanmak demek, sorular sormak demektir. Uyanmak demek, cevapları kabul etmek demektir. Ve çoğu zaman, bu cevaplar acıdır. Gerçekler, evet, seni hiç istemediğin yerlerden sarsar. Ama bir de gerçeklerin seni, hiç gitmediğin yerlere götürme potansiyeli vardır. Fakat kimse bu adımı atmak istemez. Çünkü bir kez uyanan kişi, uyumak kadar kolay ve güvenli bir yerde kalamayacaktır. Herkesin oluşturduğu konfor alanları vardır. Uyanmamayı seçenler, o alanlarda daha uzun süre kalmayı tercih ederler. Oysa gerçekler hep kapıyı çalar. Ve bir gün, seni uyandırmaya gelir. Ama o ana kadar sen, daha çok kaçarsın. Her köşe başında, her yeni yüzeyde bir korku bulursun.
Daha önce hep gördüğün şeylerin gerçek yüzleriyle karşılaşmak seni korkutur. Ama uyanmak özgürlüktür. Ve hiçbir zaman kaçtığın o şeyleri kabul etmek seni asla öldürmez. Uyanmamayı seçenler aslında en derin, en karanlık korkuları içinde taşır. Ve o korkularla yaşarlar. Ama seni izleyen herkes bir şey fark eder. Herkes bir gün uyandı. Bir tek sen hala o uyandırmayan sessizliğin içinde kalmışsın. Uyanmak, sadece gözleri açmak değil. İçindeki sesin ne zaman konuşacağını duymak da gerekir. Ve o ses her zaman doğruyu söyler. Ama çoğu zaman, yürek dondurucu bir gerçektir. Bazen seni suçlar. Bazen seni tereddüte iter. Ama en çok, seni kendinle yüzleştirir. Çoğu insan, içindeki sesi duyduğunda ne yapacağını bilemez. Çünkü o ses, dışarıdaki dünyanın sana öğrettiklerinden çok farklıdır. Dışarıda herkes başarı diyor. Zengin ol diyor. Sev diyor. Ama içindeki ses, kendini tanı diyor. Ve seni ne zaman gerçek bir uyanışa davet etse, hep bir adım geri çekilirsin. Korkarsın. Çünkü içsel doğrular seni savunmasız bırakır. İçindeki ses, senin varlığının derinliklerinden gelir. Ve o derinliklerde, sana hiç sormadığın soruların cevapları vardır. Belki de şu an olduğu gibi kalmak daha kolaydır. Ama o içsel ses, her zaman derinlerde fısıldar. Bir şeyler eksik. Bir şeyler kaybolmuş. Ve bir gün bu eksiklik seni öyle yakalar ki, kaçamazsın. İçindeki ses, kimseye duyurmadığın o korkuları, kendi kendine inkar ettiğin travmaları hatırlatır. Ve her hatırlatışta, sen yeniden bir yol ayrımına gelirken, bu ses senin için hep orada bekler. Gerçekten uyanmak ister misin? Çoğu zaman cevabın hayır olur. Çünkü cesaretin yoktur. Cesaret, o sesin gerçeğini kabul etmektir. İçindeki sesi duyabilmek, gerçekten duymaktır. Ve senin duymadığın o sesi kendi iradenle susturmazsan, o seni hep bulur. Bir düşün. Hangi sesi susturuyorsun şu an? Belki de gözlerini kapatıp sen hep güzel gördüğün dünyaya devam ediyorsun. Ama içindeki ses, sana gerçekleri söylemek ister. Ve bazen gerçekler o kadar güçlüdür ki, sana yüzleşmekten başka bir seçenek bırakmaz. Bir gün o içsel ses, dışarıdan gelen seslerden çok daha yüksek çıkar. Ve sana der ki, uyan, gerçekten sen olmak için hazır mısın? O an, içindeki sesin seni ne kadar derinden sarsacağını ve senin kendinle karşılaşmanın korkusunu daha önce tahmin edemezsin. Çünkü içindeki ses senin içindeki ışığı bulmaya çalışır. Ve ışık her zaman karanlıktan sonra gelir. Herkes ışığını bulmak için bir yolculuğa çıkar. Ama sen bir adım atmazsan, o ışık hiçbir zaman sana ulaşmaz. Ve sen yine, sadece uyanamadım diyerek hayatı geçiştirirsin. Bir gün, gerçekten uyanman gerektiğini kabul ettiğinde, işte o an, Mevlana'nın sesini duyarsın. Uyanmanın anlamı, sadece uykudan çıkmak değil, bütün bir hayata yeniden doğmaktır. Ve Mevlana, bu doğumu içsel bir dönüşüm olarak tarif eder. Mevlana'ya göre, her insanın içindeki gizli benlik bir tohum gibi saklıdır. Bu tohum, zamanla gerçek benliğe dönüşmek için sabırla bekler. Fakat birçoğumuz, bu tohumu toprağa ekmeyi unuturuz. Çünkü ne zaman uyanmaya çalışsak, dış dünyadan gelen sesler o kadar güçlü olur ki, içimizdeki tohumun huzurunu duyamayız. Mevlana, ya olduğun gibi ol, ya da olduğun gibi görün der. Ve bu, içsel bir çağrıdır. Sen sadece bir kişi olmayı değil, gerçekten kendin olmayı öğrenmelisin. Hayatının her döneminde, içindeki o derin sesi duyduğunda, Mevlana'nın öğrettikleri gibi, önce kendini sevmeyi bilmelisin. Çünkü uyanmak, özgürleşmek demektir. Özde özgürleşmek, kendi gerçeğini kabul etmek ve o gerçeği cesurca yaşamak. Ancak o zaman, bütün dış etkenlere karşı gerçek anlamda direnç gösterebilirsin. Mevlana'nın söylediklerini unutma. Ne kadar derine inersen, o kadar yukarıya çıkarsın. Ama bazen, hayatın karmaşası ve karmaşık insan ilişkileri bizi yanlış yolda bırakabilir. Uyanmak için gerekli olan o içsel adımı atmaya cesaret edemezsin. Oysaki, Mevlana, sürekli aramak, sürekli arınmakla ilgilidir, der. Ve arınmanın yolu, kendini her gün sorgulamaktan geçer. Kendini her gün gözden geçirmek, her sabah uyanırken, bugün neyi farklı yapabilirim, diye sorarak başlamak gerekir. Mevlana'nın yolculuğunda, kendini tanıma süreci, her şeyin önündedir. Ve bu tanıma süreci, sonsuz bir içsel keşif anlamına gelir. İçsel gerçeği görmek için önce dış dünyadaki her şeyi tartışmasız kabul etmelisin. Dışarıdaki her şey, aslında seni içsel bir keşif için hazırlayan bir yansıma gibidir. Zorluklar, kırılmalar, acılar. Tüm bunlar, Mevlana'nın dediği gibi, birer uyanış çağrısıdır. Çünkü her düşüş, seni daha yükseğe çıkarmak içindir. Şimdi gözlerini kapat. Mevlana'nın sesini duymaya başla. O, sana diyor ki, uyan, çünkü uyanış, senin doğuştan hakkındır. Ve her uyanış, seni gerçek benliğine yaklaştıran bir adımdır. Peki nasıl uyanacağız? Nasıl içsel dönüşüm sağlanır? İşte Mevlana'nın önerdiği basit ama derin adımlar. Özde kalmak, içindeki gerçek sen, hep seninleydi. Ağır yüklerden arınmak, geçmişin seni yavaşlatan her şeyinden kurtulmak. Bütünlük, her parça, senin bir parçasındır. Ve hepsinin tek bir bütün olduğunu kabul etmek. Sürekli bir arayış, kendini bulduğunu zannetme. Çünkü senin yolculuğun bitmez. Her gün yeni bir yolculuk başlar. Ve sen her gün biraz daha kendin olmaya başlarsın. Mevlana da diyor, yolculuk, senin içindedir. Ve o yolculuk, seni gerçek uyanışa götürür. Gerçekten uyanmanın yolu, kendini ve her şeyi kabul etmekten geçer. Ve sonunda bir şey fark edersin. Sen, hep uyanıkmışsın. Sadece dışarıdaki gürültüye fazla kulak asmışsın.
O yüzden uyanış, dış dünyadan değil, iç dünyandan başlar. Ve bu yolculuğun sonunda, Mevlana'nın dediği gibi, senin içindeki ışık, her karanlıktan daha güçlü olacaktır. Ve o ışık, senin gerçeğini en yüksek sesle haykıracaktır. Uyanma vakti geldi. Ve artık sen her şeyin farkındasın. Bir tek soru kaldı. Şimdi, gerçek benliğinle yaşamak istiyor musun? Ve işte bu yolculuğun sonu. Mevlana'nın sesinde uyanmak, seni kendi ışığına götürür. Artık uyandın. Ve gerçeği görebilmenin gücüyle, hayatın seni yönlendirmesine izin ver.